Adamlara bakın ya, cesarete bak, bizi alacaklar burada, üstümüze yürüyor. Hayırdır siz ya? Hayırdır siz ya? Adamlara bakın ya, cesarete bak, bizi alacaklar burada, üstümüze yürüyor. Hayırdır siz ya? Hayırdır siz ya? Ben Türk vatandaşıyım abicim. Ben soru soruyorum, senin gibi kışkırtmıyorum ki. Etmeyin kavga.
Bak Filistin'den bize ne diyen provokatör bu.
Bak seni çok fena seni dava ederim.
Hem Filistin, bak, bak, Gerçek.
Bak, Provokatör diyemezsin.
Hadi et. Gel, evet, diyorum.
Seni dava ederim.
Ha işte bak, buradaki bu hareket yeter.
Sen yettin artık.
Hadi bakalım. Hadi.
Sen gelene kadar kimse kavga etmiyordu burada.
Bak bu kadar insanı birbirine düşürüyor.
Sen gelene kadar kimse kavga etmiyordu.
Ben geldiğimde kavga vardı. Konuşma. Sen bana sus diyemezsin. Yürü git. Tamam mı? Yürü git.
Git.
Ben Ben burada duruyorum.
Git buradan.
Bu beni engelleyemez.
Ben kadınmışım, nasıl böyle konuşuyormuşum? Evet. Konuşacağız ya, alışacaksınız. Alışacaksınız.
Müslüman ülkesinde salyangoz satamazsın.
Tamam.
Anlıyor musun? Hiç zorunuza gitme.
Ne alaka şimdi abicim, anlamadım.
Nasıl ne alaka? Sen nasıl böyle bir muhabir olarak milleti azarlıyorsun? Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Onlar benim üstüme yürüyor ya.
Herkes haklı mı? Burada salyangoz yiyen var mı arkadaşlar?
Yok ya. Siz her şeyi yapacaksınız.
Yok.
Biz size laf söyleyince, ben buradakilere laf söyleyince suçlu olacağım.
Biz her şey yapmıyoruz. Biz bak bir şey de ama bir
Yok ya.
İftira etme Müslümanlara, iftira etmeyin.
Ne?
Tabii. Bu adam diyor ki hırsıza geçtiler. Ne yalan söylüyor?
Ya neyini yalan söylüyorum dayı?
Hayır.
Telefonum var.
Tarikatçılardan ne istiyorsunuz?
Bütün tarikatçılara demiyorum ben ya.
Tarikatçılardan ne istiyorsunuz siz? Söyle bana.
Bütün tarikatçılara demiyorum, demiyorum.
Bir daha tarikatçılar ağzınızı almayın.
Kolunu, çek elini.
Allah Allah.
Ağzını alma tarikatçınızla, tamam mı?
Olur sana sorarım.
Almayacaksın.
Olur sana sorarım.
Almayacaksın bir daha.
Sana sorarım amcacığım. Ne konuşacağımı sana sorarım ben.
Bana soracaksın.
Aynen sana sorarım.
Burası Müslüman ülkedir. Tarikatçılarla konuşamazsınız burada.
Kimsin sen de sana soracağım?
Ben bu Türk vatandaşıyım.
Ben de Türk vatandaşıyım. Biz neyiz? Sana mı soracağım ben? Ne bağırıp bağırıp gidiyorsun?
Bırakın işimize bakın. Güzel kızım.
Siz hayırdır ya, sürekli bir üstümüze yürüyorsunuz?
Tamam, sabırlı ol, sabırlı ol.
Ya biz kimi kavga... Ulan kendi kendinize kavga ediyorsunuz. Konuşmayı tartışmayı bilmeyen toplumsunuz.
Açlıktan nefesleri sorsan din, kitap, başka bir şey yok.
Bu ne ya? İşinize gelmeyen vatan haini yok ya.
Öyledir öyle.
Tarikat savunuyor bana.
Şimdi ben
Allah Allah, gel amcacığım. Söyle amca.
bir dakika sizin Kimseye kızın. Baştaki adama kızın. Buradaki milletin tamamı bu başımızda kendi çıkarı için dini, kitabı, imanı, camide, efendime siyaset yapmayı hepsini başımızdaki adam.
İmam ne yaparsa cemaat de onu yapar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini nerede yaydı? Dini nerede yaydı?
Abicim siyaset girmesin diyoruz ya.
Siyaset camide olur. Olmaz diye bir şey yok.
Olma, bence olmaz. Bu sizin fikriniz.
Hayır, benim fikrim değil.
Bence değil.
Müslüman alemin fikridir.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siyaset mi yaptı camide?
Camide siyaset camide değil, mescidinde siyaseti, dini burada yaydı.
Abicim Müslümanlığı yaymakla siyaset ne alaka?
Tamam, olmaz öyle. Siz yanlış düşünüyorsunuz. Siyaset camide yayılır.
Ne diyorsun amcam, anlamıyorum. Ne diyorsun? Gelip gelip gidiyorsun. Gel, gel amca. Adamlara bakın ya, cesarete bak, bizi alacaklar burada, üstümüze yürüyor. Hayırdır siz ya? Hayırdır siz ya? Cesarete bak, bize yürüyorlar burada. Siz hayırdır ya?
Daha biraz daha cesaret alsın da bak neler oluyor.
Adama bak. El kol yapıyor, ittiri. Siz kimsiniz ya? Ben Türk vatandaşıyım abicim. Ben soru soruyorum. Senin gibi kışkırtmıyorum ki. Etmeyin kavga. Ya soru soruyorum. Sen tartışmayı bilmiyorsan benim suçum ne?
Ben sana bir şey diyebilir miyim?
Buyurun, buyurun abicim.
Bu Müslüman ülkesinde salyangoz satamazsın.
Buyurun abicim. Tamam.
Anlıyor musun? Hiç zorunuza gitme.
Ne alaka şimdi abicim, anlamadım.
Nasıl ne alaka? Sen nasıl böyle bir muhabir olarak milleti azarlıyorsun? Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Onlar benim üstüme yürüyor ya.
Herkes haklı mı? Burada salyangoz yiyen var mı arkadaşlar?
Yok ya. Siz her şeyi yapacaksınız.
Yok.
Biz size laf söyleyince, ben buradakilere laf söyleyince suçlu olacağım.
Biz her şey yapmıyoruz. Biz bak bir şey ama bir şey diyeyim.
Yok ya. Buyurun.
Her şey yapacaksınız derken ne yaptık?
Görmedin mi abicim neler yapıyor, üstüme yürüyor. Sen görmedin galiba.
Yok ama sen bir bayan olarak nasıl bağırabiliyorsun?
Niye kadınlar konuşamıyor mu bu ülke? Niye bağıramayacağım?
Deden yaşında insan.
Teyzeciğim gördün mü ne yaptığını?
Deden yaşında insan.
Ne yaptıklarını gördün mü ama ya?
Olmaz.
Senin üstüne yürüsünler burada. El kol yapsınlar.
Hayır, hayır.
Anana babana sövsünler. De ki bana sen insansın, konuşma.
Ama biraz sabırlı olacaksın.
Niye konuşmayacağım?
Madem bu işi yapıyorsun, muhabirsin, sabırlı olacaksın.
Ya işi yapıyoruz diye herkes bize ağzına geleni söyleyebilir mi ablacığım ya?
Hayır, söyleyemez tabii. Tabii söyleyemez ama sabır.
O zaman ben burada soru soruyorum. Bana diyorlar ki insanları kışkırtıyorsun. Ben mi diyorum kavga edin ya? Soru soruyorum ya. Etmesinler o zaman, tartışmayı bilmiyorlarsa konuşmasınlar ya.
Evet, orada da doğru.
Ne var? Şimdi burada bana el kol yapınca, üstüme yürüyünce onlar haklı oluyor da ben cevap verince saygısız, terbiyesiz mi oluyorum?
Hayır, saygısız, terbiyesiz de sabırlı, sabırlı olacaksınız.
Bilmeden neden yorum yaptın teyze? Ya teyzeciğim bir değil iki değil, gel senin üstüne yürüsünler burada.
Çünkü o kadar çok insan var ki doğru.
3-5 adam senin üstüne yürüsün.
Bir şey yapamaz, bir şey sadece yapamaz.
Ya bir şey yapmak değil, bu neyin cesareti onu diyorum.
Ha.
Ben soru soruyorum.
Evet, evet.
Kimsenin kafasına silah dayamıyorum. İsteyen cevap verir.
Ne sorusu sordunuz?
Yahu Vedat Işıkhan açlık ve yoksulluk sınırı altında hiçbir vatandaşımız yoktur demiş. Bunu sordum.
Olur mu böyle bir şey?
Çok normal. Adam oradan geliyor, cemaat sen vatan hainisin bir. Yeter ya.
Olmaz.
Biz eleştirince niye vatan haini oluyoruz?
Olmaz.
Senin üstüne yürüseler ne yaparsın?
Herkes evet. Evet, ekonomik olarak evet.
Ben kadınmışım, nasıl böyle konuşuyormuşum?
Maalesef çok. Evet.
Konuşacağız ya, alışacaksınız. Alışacaksınız. Sen ne diyorsun bu konuda teyzeciğim?
Evet, evet, evet. Ben vallahi ekonomiyi hakikaten çok zor durumdayız.
Bak şimdi ben sana açlık sınırını da söyleyeyim.
Emekli olarak
Ben de Müslümanım. Çık git şuradan. Çık git şuradan.
Sen alışacaksın Müslümanlara.
Kimi savunayım istersin? Bak mesela üslupla anlatabildim mi demek istediğimi?
Evet, doğru.
Heh, şimdi anladınız mı beni?
Anladım.
Her gün böyle bu erkek ya. Erkek diye böyle benim üstüme yürüyebileceğini sanıyor ya.
Doğru. Doğru.
İşte tipler bak. Tip bu. Sen bak olayı getiriyorsan Müslümana alışacaksın.
Şimdi haklısınız.
Anladın mı teyzem? Anladın değil mi? Şimdi gel, Vedat Işıkhan demiş ki açlık ve yoksulluk sınırı altında kimse yok. Ne diyorsun?
Olabilir mi ya? Bir emekli nasıl olmayabilir açlık sınırı? Bir emekli geçinemiyoruz yavrum, geçinemiyoruz. Evim olduğu halde geçinemiyorum.
Teyzem çok çok pardon, anlamıyorum seni, çok pardon.
İnsan ol yeter. Müslüman. El hareketi yapma. Konuşmuyorum. Sen de burada konuşma. Burayı kapatma o zaman böyle. Milleti kışkırtma. Ne vergisi? Milleti kışkırtamazsın. Milleti kışkırtamazsın.
Abi ben sana sorumu sorayım mı? Vedat Işıkhan demiş ki açlık ve yoksulluk sınırı altında vatandaşımız yoktur. Ben bunu sordum. Onun işi
Yalan söylüyorlar. Külliyen yalan söylüyorlar.
Ve Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan demiş.
Yalan söylüyorlar kardeşim. Onlar
Provokatör bu bak. Filistin'den bize ne diyen provokatör bu.
Bak seni çok fena yaparım.
Bak, bak, Gerçek.
Seni dava ederim.
Hadi et.
Bana provokatör diyemezsin.
Gel, evet diyorum.
Seni dava ederim.
Ha işte bak, buradaki bu hareket yeter.
Tamam mı? Sen yettin artık.
Hadi bakalım. Hadi.
Sen gelene kadar kimse kavga etmiyordu burada.
Bak bu kadar insanı birbirine düşürüyor.
Sen gelene kadar kimse kavga etmiyordu.
Ben geldiğimde kavga vardı. Ben geldiğimde kavga vardı.
Sus artık. Sus artık.
Bak o sakallı adamla kavga ediyor.
Sus artık.
Benim üzerime yürüyorlar.
Sus artık.
Sen sus. Sen kimsin?
Sus. Sen bana provokatör diyemezsin.
Sen sus bana. Konuşma. Sen bana sus diyemezsin.
Sus artık. Elini koluna dikkat et.
Yürü git.
Elini koluna dikkat et.
Tamam mı? Yürü git.
Elini git. Git buradan.
Ben burası meydan. Ben burada duruyorum. Bu beni engelleyemez.
Ekonomi değil, tamam konuşalım.
Bunun çözümü nedir? Kim iyileştirecek? Size göre kim iyileştirecek?
Ben yöneten ben değilim amcam. Yönetenler iyileştirecek. Ben ne yapayım?
Ben de bunun sorusunu size soruyorum ama siz bir tarafı savunuyor.
Bana niye soruyorsun? Biz de halk olarak size soruyoruz.
Bakın mesele gidiyor, siyasete dayanıyor. Siz hem diyorsunuz ben halkım ama burada yönetenlere bir laf yönetildiği zaman hoşunuza gidiyor.
Üretim yapacağız, üretim yapacağız, üretim yapacağız amcacığım.
Eleştirelim.
Eleştirelim.
Hepsini eleştirelim.
Ben hükümeti eleştirelim, herkesi eleştirelim.
Bir dakika. Var var. Konuşacak. Bir dakika. Ben zaten soru soracağım. Bu
Lütfen yaşları tutma. Bak gençlere tut.
Yok tutayım, herkes konuşsun abi, herkes
Bak gençlere tut.
bir dakika.
konuşsun. Buyur amcacığım.
Ben iki üç kelime
Herkes konuşsun ya.
Onun sorunu
konuşup bırakacağım.
Herkes konuşsun. Buyur amcacığım.
CHP diyorsunuz.
Sonra taraflılık yok diye herkes konuşsun.
Bizim meselemiz CHP, AKP bu meselesi değil. Hayır ben gitmiyorum.
Abi ben CHP'liyim de demedim ki ya.
Ben üstünüze mi geldim?
Yok siz o amca soru sordu.
Yanlış anlıyor.
Amca soru sordu. O gerçekten üstüme gelmedi.
Teessüf ederim. Biz burada bu kadar insan, hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız.
Doğru.
Ekonomi, bir dakika, ekonomi iyi değil.
Beyefendi aydın bir insan konuşsun lütfen.
Konuş bana, konuş amcam, diğerlerine de sorayım ben.
Dünyanın vaziyeti iyi değil.
Evet.
Komşularımızın her tarafına ateş yükseliyor.
Ülkenin durumu ne amcacığım?
Bunlar iyi değil, görüyoruz hepimiz. Yönetenlerin kendisi diyor zaten iyi değil. Çözüm nedir? Çözüm?
Düzelir miyiz sence amcacığım?
Ha? Gel CHP'li, MHP'li, komünisti, ateisti, aisti, teisti, Müslümanı gelin bir olup da bir çözüm üretelim. Nedir çözüm?
İnsanları provoke edecek bir şey söyledim mi? Karşıt görüşlü biri de var yani. Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi görevler, teşekkürler.
Polis bunu alsın. Allah size kolaylık versin.
Ama hala oradaki memura